Dokunmayın, çok fenayım. Arkadaşlar çok hastayım. Dünleyin bu kadar hasta değildim. Dünleyin birazcık daha iyiydim ama bugün biraz ağırlaştı arkadaşlar. Burnum çok fena akıyor. Hani Allah'tan tek burun akıntısı var. Baş ağrım yok, vücudum ağrımıyor. O konuda iyiyim, ateşim yok. Sadece ağır bir nezle geçiriyorum. Burnum böyle çeşme gibi. Hastayız diye video çekmeyeceğiz sandınız değil mi? Dur, öyle değil. Anladınız işte arkadaşlar, hastayız diye böyle video çekmemezlik yapmayız biz. Yine videomuzu çekeceğiz. Şimdi ben bir hata yaptım sevgili dostlar. Bu arada hoş geldiniz, bunu söylemeyi unuttum. Şimdi ne hatası yaptığımı da belirteyim. Sezona bir haftadan daha az bir süre kala arkadaşlar İnşaatlarımı kafama göre çalıştırdım. Ve şu an gördüğünüz üzere ganimetim çöp oluyor. 6 inşaatçım çalışıyor. Ve bana dalanlar 1.2 milyon, 1.4 milyon. Oha, ben bunu bir izlemek istiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Adam <laughs> 1.7 milyon ganimet veriyormuşum, inanılmaz. Bir dakika, şunu bir izleyebilir miyim? Ve benim kupa düzeni olduğu için arkadaşlar efsane ligden düştüm. Adama valla konuşamıyorum. Adam valla ziyafet çekmiş ya. Resmen 49 tane sinsi goblinden yargı dağıtmış. Tüh be, vallahi üzüldüm bak şimdi ha. <laughs> Neyse neyse, intikam bakalım alabileceksem alacağım intikamımı. Bir dakika, altı inşaatçı burada, hata burada arkadaşlar. Son hafta, hatta son güne kadar hesap yapmanız lazım. Örnek veriyorum, sezonun bitmesine 3 gün kala inşaatçınız boştaysa ve basacağınız savunma binası bir hafta sürüyorsa ya da 10 gün sürüyorsa basmayın, 3 gün bekleyin arkadaşlar. Bekleyin ki yeni sezonla birlikte gelen ganimetlerinizi değerlendirebilirsiniz o boş, boş inşaatçıyla. Bir de ben diğer hesaplarıma da girip bakmak istiyorum. Mesela Trollköy, yani Anka hesabına bir girip bakabilir miyim? Anka hesabında durumlar ne? Anka hesabı güzel, bak güzel. 2 inşaatçım boşta. Bu arada dün boşta değildi. Ne ara? Ha doğru, gizli Tesla'lar bitiyor. Ondan sonra ben ne basmıştım başka? Bir şeyler daha basmıştım da hatırlamıyorum. Şimdi benim kara kraliçe ne alaka? Okçu kraliçe basmam lazım. Kitabım varsa basıp bitireceğim direkt bu hesapta. Kitap yok, geçmiş olsun. Aga ligdeyiz, ben hero yatıramam. Ligdeysek o zaman ne yapabiliriz? Düşünüyorum düşünüyorum. Kara büyü fabrikasında basamam. Kara kışlaları da geç. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle bir tane daha gizli Tesla'm var gördüğünüz üzere. Bu gizli oha 14 gün ne? Aga 2 tane altın madeni bas. Daha ben bu hesabı altın bilet almadım. Hiç kusura bakma. Şöyle altınla da basayım bir tane. He he. Güzel. Hastayız ama salak değiliz. <laughs> Bir de diğer bir hesabıma bakabilir miyim sevgili dostlar? Bir Şimşek hesabına da bakmak istiyorum. Durumlar ne orada? Bir açılsın bakalım. Burada tamam, 5 inşaatçı çalışıyor. Gayet güzel. Laboratuvar çalışıyor. Savunmalar yükseltiliyor. Okey, burada bir problemimiz yok. Zaten sevgili dostlar başka Trace'e bir bakabilirim. Trace'de ne var ne yok. Bir Trace'e bakalım. Bu zaten bu hesap full artı fulldü. Belki bir iki tane bir şey daha basıp tamamen fullleyebiliriz bakayım. Aa, sadece bir güdümlü mayın kalmış. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Güdümlü mayın kalmış. Onu da bas aga. Lan hala basamıyorum. Olmadı şöyle yaparız sevgili dostlar. Direkt bir saldırı yapalım bu hesapta. 6 milyonu tamamlayalım. Son bir tane kalan güdümlü mayını da basmış oluruz. Aradan çıkartmış oluruz. Nasıl fikir? Sevgili dostlar burada güzel bir hesap var ama bazı ağır savunmaları, hava savunması vesaire güzel seviyede.
Kraliçesi 80 yapmış, güzel. Lan bu kral niye bu kadar düşük? Neyse bizi ilgilendirmiyor. Biz ganimetimize bakarız. Güzel ganimet var. Gelmişken alalım şimdi. Püskürtücülere bakıyorum. Püskürtücüler nerede? Bir tanesi aşağıya, bir tanesi de yukarıya bakıyor şöyle arkadaşlar gördüğünüz. Biz ejderlerle şu noktadan saldıracağız. Tabii bu aşağıda temizlemek gerekiyor. Şöyle bir şey yapsam bir dakika. Şöyle şuradan çaprazlamasına bırakırsam. Arkasından zeplini bırakıp görünmezliğimi hazır ediyorum. Tam şu noktayı indirirsem ben burayı çok rahat, çok güzel temizleyebilirim arkadaşlar. Şöyle indireyim. Şöyle öfke büyüsünde çakaga. Gayet güzel. Bir tane daha gönder. Şuradan kasırgaya yakalandılar da. Sağlık olsun, sağlık olsun. Şöyle bir tane daha gönder. Güzel, belediyeyi aldık. Şöyle ah, bir tanesi yok oldu gitti ama o sağlık olsun. Klan kalesini de aldık. Buradan bir tane vursalar tamamdır. Güzel. Kartal topu da indi. Tam istediğim gibi oldu sevgili dostlar. Şimdi ondan sonra ne yapabilirim onu düşünüyorum, onu düşünüyorum. Şöyle bir şey yapsak, zaten burası yoğun arkadaşlar. Bir duvar yıkıcı. Kral kraliçeyi gönder. Ondan sonra bir tane büyücüyü gönderelim aga. Burayı temizlerler diye düşünüyorum. Şöyle şampiyonu da sağ taraftan bırakırım, tamam mı? Şurayı temizler. Ortayı da ejderlerden yardırırız. Çok mantıklı. Şöyle diğer duvar yıkıcısını da bırakacağım. Şöyle sağdan artık yavaştan ejderlerimi bırakayım, temizlesinler. Şöyle bir tane de şu noktaya bırakacağım. Kralın özelliğini kullanacağım sevgili dostlar, hızlı bir şekilde orayı temizlesinler. Zaten kraliçe var, rakibin kraliçesi bir kilitlense var ya, şu kralın öfkesiyle ortalığı yıkar. Neyse şöyle ejderlerimi yolla. Baloncukları gönder. Koruyucuyu havadan yolla. Şöyle tamamdır. Ejder binicilerini de gönderdim. Gerisi bizi ilgilendirmiyor. Hatta bir tane zehir büyümü arkadaşlar direkt kraliçenin üzerine bırakacağım. Şöyle zaten rakibin kraliçesi de kilitlenecek. Ben hemen özelliğimi kullanıp rakibin kraliçesini indirmek istiyorum. Şu noktaya bir dondurma atıp şöyle bir öfke büyüsü atsam. Şu noktaya da bir öfke büyüsü. Büyük koruyucu çok sattı arkadaşlar bizi. Şu noktaya bir dondurma. Yani sağlık olsun, önemli zaten her türlü üçledik de. Koruyucu biraz bizi satması kötü oldu ya. Baya kötü oldu hatta arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Neyse şuradaki hava savunmasını da alsın da. Üçledik her türlü. Yani sağa doğru kaymasa koruyucu çok rahat alacağız da. Çünkü ejder binicileri benim kilit askerlerim burada. Ejder binicileri tüm savunma binalarını indiriyor. Ejderler de temizlik yapıyor. Mantık bu şekilde işlediği için bir nevi satışa uğradık arkadaşlar. 50 saniye var. Time out da olabilir. Çok emin değilim. Şöyle büyük koruyucunun özelliğini kullanayım. Çünkü şu kaya saçar bir tık böyle canımı yakabilir. Şöyle bakalım kaya saçar ne yapıyorsun aga? Öleceğim mi artık? Gayet güzel. Hepsi birer tane vursun. Süper. O da gitti. Zaten bir havaya vuran X sayı var. İki tane okçu kulesi kaldı. Gerisi zaten temizlik. 31 saniyemiz var. Hadi bakayım. Alır mıyız? Alır mıyız? Alır mıyız? Alır mıyız? 26 aldık aldık aga. Tamam. Biraz hantal ya ejderler arkadaşlar. İster istemez insan bir böyle tırsıyor. Bir de iki mayına gideriz vallahi. Güzel, mükemmel. 6.6 milyonumuz oldu. Güzel ganimet aldık sevgili dostlar. Şöyle bir bakabilir miyim? Şöyle bir tane inşaatçımız nerede? Aha, son güdümlü hava mayınında basıyorum. Bir hafta aradan çıkarmış oluyorum. Zaten bu hesaba altın bilet almıyorum sevgili dostlar. Bir tane de iksirle duvar basabiliriz. Gayet güzel oldu. Bir inşaatçımız var. Ona da altın madeni basalım. Boş durmasın inşaatçılarımız. Gayet güzel. Bu hesapta böyle arkadaşlar. Yavaş yavaş duvarlarını fullleyeceğiz. Ağır ağır gideceğiz bu hesapta. Şimdi oyun tübere girmek istiyorum da oyun tuber belediye binası 7 oldu. Onun videosu da gelecek arkadaşlar. Bir bakayım ne var. Bir şey var mı? Bir şey yok mu?
Yokmuş, tamam. Hadi gelmişken bir levele de bakalım sevgili dostlar. Bir levelde neler var neler yok onu da bir görmüş oluruz. Bir level. Açıl susam açıl. Şöyle bir ödüllerimizi aslında toparlayabiliriz. Kaç gün var aga? Bir gün 20 saat var. Gelmişken toparlayalım ödüllerimizi. Direkt arkadaşlar ne alacağız? Tabii ki de altın ürünü önceliğimiz olacak. Buradan da kitap mitap kullanmıyoruz. İnşaatçı iksir ürünü. Yani olabilir ama ben buradan direkt arkadaşlar ne alacağım? Tabii ki de iksir almayı planlıyorum ya da ya vazgeçtim. Direkt buradan inşaatçı iksiri alalım. Ardından düşünüyorum altın biraz işimizi görebilir. Buradan laboratuvar yani işimizi kullanmıyor. İksir alacağız. Pardon, elmas alacağız. İksir ne alaka? İyi değilim arkadaşlar. <laughs> Gerçekten iyi değilim. Buradan güç iksiri işimizi görür mü görmez ama yine de ben alayım arkadaşlar. Buradan da eğitim iksirini alıyorum. Ödüllerimi toparla diyorum. Ve şuradan da kahraman, yani iksir alsam mı bilemedim. İksir mi alsam? Düşünüyorum, düşünmekteyim hala. Agalar ne diyorsunuz ya? İksir al yanımda kalsın. İksir al yanımda kalsın. Şöyle bakalım. Oh, depolarımız dolmuş taşmış. 4 gün 11 saat sonra inşallah videosu kanalda olacak arkadaşlar. Oy, 32 kupa, direkt ben bunu yardırırım aga. Zaten çok kupa düştük. Deli gibi kupa düşmüşüm. Ben bu hesabı tekrardan efsane lige sokmam gerekiyor. Bu kadar şart yani. Şimdi şuradan direkt bunu gönderirsem, arkasından böyle bunu da gönderirsem, sanki ben birazcık minicik bir hata yapmış olabilirim ama emin değilim. Şöyle şuradan bekle, git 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 git, şurayı indir aga. Şöyle öfke büyüsünü çak. Tamamdır. Şöyle bir tane daha görünmezlik at. Zamanlamayı iyi ayarlamak lazım. Güzel, belediye binası GG. Şu noktada direkt hemen klan kalesinde indirmiş bulunmaktayız. Güzel. Şöyle bir tane daha görünmezlik atacağım. Hava soğumasında vesaire alırsa X ayıyla birlikte çok güzel olacak. Hadi bakayım. Yok, yedik abi, yedik. O kaya saçardan onu yediyse geçmiş olsun. Şimdi püskürtücüler gitti. Ne taraftan temizliğe başlasam diye düşünüyorum. Ne taraftan başlasam diye düşünüyorum. Şimdi agalar şöyle şuradan aşağı doğru yardıracağım. Şuradan bırak, tamam mı? Şöyle bir tane duvar yıkıcıyı da atayım. Bir tane ejderi buraya. Balonları salla hızlı bir şekilde. Ejderleri gönder. Ejder binicilerini salla ve koruyucuyu gönder. Sağ tarafa şampiyon. Bir tane daha duvar yıkıcımız var. Onu da şu noktaya. Allah, ben şu noktaya atmıştım ya. Çok yanlış yere gitti. Sağlık olsun, sağlık olsun. Kralın özelliğini kullan hızlı bir şekilde. Şu noktaya bir dondurma büyüsü atacağım sevgili dostlar. Büyük koruyucunun özelliğini şu noktaya da bir dondurma büyüsü atabilir miyim? Şampiyonu korumak istiyorum. Şampiyon özelliğini kullan, tak tak tak, gayet güzel. Süper ötesi gidiyoruz. Büyük koruyucunun özelliğini kullanayım şöyle. Kartal topunu da indirmiş bulunmaktayız. Şu noktayı bir öfke büyüsü. Hızlı bir şekilde orayı indirsinler. Kaya saçar vesaire var çünkü orada. Onun dışında başka da bir şey kalmadı zaten sevgili dostlar. Köy zaten kendi kendine üçlendi bile. Güzel, 32 kupa aldık. Bu arada kaç kişi beni izliyor lan? <laughs> Şöyle şu noktayı bir dondurmamızı da atalım. Zehir büyümüzü de salla gitsin aga buraya. Başka da bir şey kalmadı. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Kraliçenin özelliğini de kullanayım bu şekilde. Hızlıca temizliklerini yapsınlar. Samet sadece bir oyun. Bu arada Türkmüş lan kardeşimiz, yeni fark ettim. Kusura bakma kanka, 32 kupa bana da lazım. 151 bin kare iksirimiz oldu. 32 kupa çok iyi. Çok çok iyi arkadaşlar. Böyle az buz bir kupa değil. 1 milyon aldık değil mi? Heh. Lan zaten doluydu benim klan kalem. 1 milyon daha çöp oldu arkadaşlar. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Hani 266 elması da vermek içimden gelmiyor. Bari şuradan 25 bine bir şeyler basalım. Buradan süper büyücü de basayım aga. Ha, en azından bağış yaparız. Bugün arkadaşlar farklı bir video oldu. En azından tüm hesaplarımı gezdik. Tüm hesaplarımdan arkadaşlar bir tur attık. Böyle baktık ne eksiklerimiz var, ne fazlalığımız var diye böyle. Ve siz siz olun, sakın ama sakın sezon sonu inşaatçılarınızı çalıştırmayın. Özellikle son 3 gün kala, 4 gün kala arkadaşlar basacağınız şey yeni sezonun bir haftasını alacaksa hiç hiç basmayın. Yani baksana ya, bir bomba bile 9 gün sürüyor artık arkadaşlar son seviyelerde. O yüzden hesaplamalarınızı iyi yapın. Siz de mağdur olmayın. Bugün de videosuz bırakmak istemedim sevgili dostlar. İyi kötü bir video çektim. Umarım like atıp umarım beğenmişsinizdir. Zaten videonun başında da dikkat ederseniz like istemedim. Tamamen kanal videosuz kalmasın diye attım arkadaşlar. Umarım iyileşip gelirim. <laughs> Kendinize iyi bakın. <laughs> Bay bay.